Şımarma dur.
La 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 la.
Belinda bak. Sana ben ne yaptım?
Da. Da. Benimki.
Anneme yapmıştım. Alakası bile yok dedi.
Ama benim oldu.
Senin. Ben sana bir daha yaparım.
La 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 la. Barbie da, Barbie da, hem de güldüm. Hem de bitirdim, hem de de. Çok güzel. Baba bana bir bak. Bana yok. Yardım edin, yardım edin. Burada.
Çok soğuk ama ablacığım, içme boğazın ağrır. Ben de içebilir miyim?
Aa.
Of. Lütfen.
Aa. Güzel. Bebek yiyor.
Wow, çok güzel oldu. Çok iyi. Belinda çok güzel yapıyorsun ablacığım. Yapma yapma, benim saçlarım bozulur, yapma.
Hadi bak.
Hayır Belinda, benim saçlarım bozulur. Ya. Hayır yapma bak, saçlarım bozulacak. Kaldım burada. Kalk hadi, kalkamazsın ki. Aa, dedim ben sana. Oh be, kurtuldum senden.
Ne?
<laughs> Ah canım acıdı.
Burada bir daha.
<laughs>
Burada bir daha. Burada.
Yapma. Yapma.
Burada bir.
Kalkmayacağım. <laughs> Çok acıdı.
Bir şurada dedim. Hadi kalk.
Elleme de kalk. Yapma. Ya saçlarımı tarasam bu kadar bozulmayacaktı be. Ha. Kalkarım ki ben.
Ay kalk.
Kalkarım. Aa, kalkamıyorum.
Kalk demiştim ben sana.
Nasıl kalkacağım?
Hadi kudur.
<laughs>
Baba, baba, o büyük Barbie'yi de.
Kudur. Kudur mu diyorsun bana?
Baş, yok, düştüm.
Ha. Sen hiç güçlü değilsin. Püh, pislik Barbie.
Hayır, o düştü, o yere kurtardı.
Yok olsun Barbie. Yok ettim işte Barbie'yi.
Baba.
Benim sihirli güçlerim var demiştim. <laughs> Bul hadi Barbie'yi. Yok ettim. Artık Barbie yok. Yok oldu. Ben sihirli güçlerimi yok ettim.
Sesi bende.
Hı?
Sesi.
Benim özel güçlerim var demiştim.
Nerede Barbie?
Yok ettim dedim ben sana.
Aa! Dedi çocuk onu düştü dedi.
Ne?
Dedi.
Getirmeyeceğim. Barbie. Son.
Ama ne?
Ben Barbie'yi yok ettim demiştim sana.
O yere.
Ne? O zaman ne? O zaman ne? O zaman ne? Aa, vurma. Aa, vurma.
Budur, budur. Barbie'm dedi derdi.
Sen yapınca olmaz dedim ben sana. Benim gerçekten